Bir dalda iki kiraz, biri al biri beyaz. Eğer beni sevmezsen mektubunu sıkça yaz. Salla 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 sana mendilini, akşam oldu göndersene sevdiğimi.
Safa ne yapıyorsun kız?
Ne yapıyor gibi görünüyorum Cemal? Oynaşıyorum. Bak, bu geceliği senin için aldım, beğendin mi?
Tamam çok güzel de kızım üşütürsün ya. Hava buza kesti. Ört şu üstünü ya. Hastalık çıkaracaksın başıma.
Ne oluyor ki bu adama ya?
Rujun güzelmiş.
Sağ ol. Sürecek sana.
Yok, kullanmıyorum ben, sağ ol.
Neden? Öksürtüyor mu?
Babam ruj sürmeme izin vermiyor da.
Hadi ya, sen de pek baba kuzusuymuşsun. Kaç yaşındasın ki?
On sekiz.
E akranız da. E niye sana bebe muamelesi yapıyorlar?
Günaydın.
Günaydın.
Baksana. Adın ne senin?
İlyas.
İlyas. Sen bu evin şoförüsün değil mi?
Evet. Ne oldu ki?
Hiç. Arada beni de gezdirsene diyecektim. Altında araba var ya, o bakımdan.
Bakarız. Sen burada mı çalışıyorsun?
Ne münasebet canım. Ben Mavi Hanım'ın kardeşiyim.
Mavi'nin kardeşisin demek. Memnun oldum.
Pembe. Adım Pembe.
Memnun oldum Pembe.
Ben de memnun oldum İlyas.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.